TUSAŞ yöneticisinden Hürjet ve Kaan itirafı. Kendi ekibimizde bile uçamaz diyenler vardı, filmin sonunu bekleyin dedim. TEİ Yönetim Kurulu Başkanı ve TUSAŞ Genel Müdür Yardımcısı Profesör Doktor Fahrettin Öztürk, Türkiye'nin merakla takip ettiği milli projelere ilişkin önemli bilgiler verdi. Kaan ve Hürjet uçaklarının gelişim sürecini anlatan Öztürk, Hürjet'i sınıfının dünyadaki en iyi uçağı olarak tanımladı. Kaan konusunda herkesin sabırlı olmasını isteyen Öztürk, F-35 ve F-22'den üstün bazı özelliklere sahip olacak milli jete ilişkin filmin sonunu bekleyin dedi. Fahrettin Öztürk verdiği demeçte şu bilgileri paylaştı. Kaan için F-35 ve F-22'de bile olmayan isterler var. Türkiye'nin milli projeleri her koşulda yoluna devam etmeli. Üzerine basa basa söylüyorum, durdurulmadan neticeye ulaşmalı. Hürjet'in ve Kaan'ın çok iyi uçaklar olduğunu düşünüyorum. Kaan gibi bir uçak yaparak bütün ülkeyi çalıştırıyorsunuz. Bütün bir ülke teknoloji geliştiriyor. Bu sayede bir üst lige çıkıyorsunuz. Artık farklı bir kategoriyi konuşuyoruz. İleri seviyede konuları konuşuyoruz. İsterler dinamik ve zaman içerisinde en üst seviyeye çıkıyor. Biz başlarken de yüksek isterlerle başlıyoruz. Ben bunu bazen eleştiriyorum. Yani ilk kez 5. nesil bir uçak yapıyorsunuz ve en üst seviyede isterleriniz var. Yani F-35'te bile olmayan özellikleri istiyorsunuz. Veya F-22'de bile olmayan özellikleri istiyorsunuz. İşte projenin en zor kısmı burada ortaya çıkıyor. Faydalı yük, menzil, hız, tırmanma anlamında daha yüksek performans isteniyor. Üzerindeki radar çok üst seviyede. Düşman tanıma sistemleri, düşmanı belli bir mesafeden imha etme yahut tehditten kaçınma, daha uzun bir uçuş performansı isteniyor. Bunun yanında ekonomik olması da isteniyor. Bu da çok zor bir durum. Örneğin F-16 motorunun 29.000 thrust'ı var. Ama biz Kaan'ın her bir motoru için 35.000 pound planlıyoruz. Yani toplamda 70.000 pound bir itkiyle havaya kalkacak. Aradaki farkı düşünün. Bugün en yüksek motorlar bile 30.000 pound civarında. TEİ yerli ve milli motoru geliştirirken hedefi 35.000 pound. Çıta çok yüksek. Mesela rüştünü ispatlamış F-110 motoru. TEİ bunu yıllarca üretti. Bu 29.000 pound civarında. Bazı motorlar 20.000 pound civarında ve bununla Hürjet'i uçurabilirsiniz. Ama siz 70.000 pound istiyorsunuz. İtkiyi her artırışınızda bu ciddi manada malzeme teknolojisi gerektiriyor.
Orada 30 binden 35 bine çıkmak çok büyük bir meydan okuma. Çünkü orada artık mevcut malzemeler sizin isterlerinize cevap vermiyor. Bu sefer ne oluyor? Bunu elde edebilmek için dördüncü nesil malzeme projeleri başlatmanız gerekiyor. Çünkü mevcut malzemeler sizin ihtiyacınızı görmüyor. Bunlar sizin kolay elde edebileceğiniz bir malzeme değil. Şundan çok emin olarak konuşuyorum, üretim anlamında hiçbir sıkıntı yok. Sadece zaman içinde bazen kapasite problemlerimiz oluyor ama teknolojik eksiklerimizi çabuk gideriyoruz. Sabırlı olmak zorundayız. Bu süreç yaşanacak. Yaşamadan öğrenemezsiniz. Havacılıkta bir şeyi tecrübe etmeden öğrenemezsiniz. Bu bilgiler sizin parayla elde edebileceğiniz tecrübe değil. Kendimden örnek vereyim. Hürjet'in prototip sorumlusuydum. Benim görevim Hürjet'i üretmekti. Kendi ekibimde bile bu projeye inanmayanlar vardı. Bu durum Hürjet'te de Kaan'da da geçerli. İkisi için konuşuyorum. Bu uçak uçmaz, bu proje yapılamaz, bitmez, yapamayız, uçuramayız. Bizde bu kabiliyet yok, paralar boşa gider diye konuşanları hatırlıyorum. Ama ben çok acele ediyorsunuz, filmin sonunu bekleyin dedim. Herkesin bu filmin sonunu beklemesi lazım. Günün sonunda Hürjet uçtu. Hem de çok başarılı bir şekilde uçtu. Hava Kuvvetleri Komutanımız İspanya Hava Kuvvetleri Komutanı ile kol uçuşu yaptı. Uçakların gösterilerini izliyorum. Hürjet'in hava şovları sanki yeni bir uçak değil de yıllardır uçmakta olan bir uçak gibi. Hürjet'in kendi sahasının en iyi uçağı olduğunu düşünüyorum. Tüm dünyada en iyi uçak. Çok iddialı, evet. Bu uçak çok özenilerek, bilgi birikimi kullanılarak, bütün analizleri yapılarak üretildi. Biz bu uçağa çok emek verdik. Kozmetiği, görüntüsü bile çok güzel bir uçak. Şimdi ağırlığını da biraz daha hafifletiyoruz. Hürjet 1,4 Mach hıza ulaşabiliyor ve daha düşük maliyetli bir uçak. F-16'nın üçte bir maliyetinde. Üstelik bu alanda dünyada çok fazla uçak yok. Hürjet bir boşluğu dolduracak. Rüştünü ispatladı. Yaklaşık 200 uçuş yaptı. Hürjet olgunluk seviyesine çok yaklaştı. Bu uçağın çok fazla müşterisi olacak, çok ses getirecek. Hürjet'in saatlik maliyeti çok düşük. F-16'ya yakın bir performans sergileyen özellikleri var. F-16 gibi tek motorlu bir uçak, akrobasi kabiliyeti yüksek. Bu uçağı isterseniz hafif taarruz uçağı olarak kullanabilirsiniz. Çok farklı amaçlar için kullanılabilir. Hürjet'te elde ettiğimiz tecrübeler Milli Muharip Uçak Kaan'ın üretim sürecini hızlandırıyor. Kaan, TEİ'nin ürettiği yerli ve milli motorlarla teslim edilecek. Hürjet motorunu ise yerli üretme gibi bir projemiz yok. Kullandığımız motor General Electric'in F404 motoru. Bu motorla ilgili belli anlaşmalar yapıldı, belli onaylar bekleniyor. Bu motoru General Electric'ten üretme izni alırsa TEİ'nin bunu yerli üretme kabiliyeti var. Yani TEİ bu motoru F-110 gibi üretebilir. Biliyorsunuz bizim F-16'ların kullandığı F-110 motorları TEİ'de üretildi.
Aynı şekilde F-404'ü de lisans altında üretebiliriz. Böyle bir motoru TEİ geliştirebilir mi? Evet, geliştirebilir ama şu anda gündemimiz bu değil. Şu anda bizim gündemimizde Kaan motorunu geliştirmek var. Biz Hürjet motorunu ortağımız olan General Electric'ten almayı planlıyoruz.